Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Şu an e, sevgilimin doğum günü için hazırlıklara başladık. Balonları şişiriyoruz. Rümeysa, selamlar kanka.
Selam.
Evet, burada da bir tane daha prensesimiz var. Balonlara yardım ediyor sağ olsun. Bakalım. Şişiriyoruz, süslüyoruz buraları. <laughs> Burada bizim kankamız var. İnşallah güzel bir doğum günü olacak. İnşallah patır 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 kopacağız. Tabii. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Doğum gününe otuz beş kişi gelecekti. Bu otuz beş kişiden yirmi beşi nedense gelmedi. Bir sıkıntı çıktı son anda. Bunların hepsinin hesabı verilecek. Yazıyorum buraya. Hı. Hazırlıklara devam. <laughs> Topuklu ayakkabı işte bütün kızların sorunu bu. Evden gelirken e, sporla geliyor, sonra topuklu ayakkabı giyiyorlar. Kanka gül almış. Gülleri de serpiştirelim mi? Bak aşkıma iyi ki doğdun yazısı da var orada. Göster bakayım. Evet, hazırlıklar tam gaz devam ediyor. Özge'nin kankitoşu geldi. Esra'cığım, canım kankam. Evet, şimdi devam bağlamaya.
Aynen.
Kanka sen kalp mi yapıyorsun?
Özgeciğimizi.
Anladım ki öylesiyle uğraşılmaz beni aşağı. Şöyle yapsak kanka olur mu? Tam bağla kanka onu orada. Gör. Koskoca.
Sahip çıkalım Kadircan'a.
Öyle çek. Öyle hızlı bir geçiş yap. Şey yapacağız. Özge'yle gelişimizi falan biraz çekmen lazım onu. O telefonu sana bırakamayacağım. Ondan sonra biz Özge'yle geldiğimde ben belki çektireceğim onları. Gülüyorum numaradan. Evet, bekliyorum. Şu an her şey hazır. Bekliyoruz. Özge'yi bekliyoruz. Sevdiceğimi bekliyoruz. Her şey hazır. Evet, şu an Özge'yi bekliyorum. Özge gelecek. Taksiden inmesini bekliyorum. Yemeğe götüreceğimi biliyor. Doğum günü yemek kutlaması falan olacak diye biliyor. Ama bütün arkadaşlarımız, dostlarımız hepsi kafede bekliyor. Şu an bekliyorum Özge'yi, bakalım ne zaman gelecek.
Güzellik. Nasıl olmuşum?
Kimin düğününe gidiyoruz bebeğim?
Ne düğünü ya? Bir şey diyeceğim.
Hı.
Sana keçi almalıyız.
Şimdi ayakkabı mı vurdu?
Hayır çıkıyor bak. Çoraplar altındayım arkadaşlar. Gerçekten.
Evet aşkım.
Bakın. Sakın benden size tavsiye. Kalın çorapla bile giyseniz ayakkabı e, şey geliyor diye almayın. İnce çorapla giyin. Bakın büyük geliyor çıkıyor. Ay gayet çok güzel kızım ama değil mi askılı kızım? Ama
Bayağı güzelsin aşkım ama benimsin. Vermem.
ben Kadir'inim abi. <laughs> Çok zor şartlar altındayım. Börekçiye mi girsek böyle? <laughs>
Börek mi aşkım? Ben sana yemeğe götürüyorum hala börek diyorsun ya. Ama buradaki börekçi güzel yapıyor o yüzden dedim değil mi?
Evet ayakkabım çıkıyor ayağımdan. <laughs> Çok zor şartlar altındayım gerçekten baksanıza. Ay zayıflamışım bak gördünüz mü?
E, tabii ki zayıfladım yani.
Ha, ha, ha. Buradan beni linçleyenler. İşte konuşamıyorum.
Oldu mu?
Ay vallahi iyi
Özgen seni, seni, seni bir yemeğe götüreceğim. Düştüğümüz hallere bak aşkım ya. Of, o kızdan ayakkabı sorunu falan.
Ayakkabım büyük geldi.
E keçi aldık.
Yine büyük. Keçi ne yapıyor? Keçi ne işe yarıyor?
Aşkım keçi yükseldi zaten. Senin önüne bir şey koyman lazım ki ayaklarının öne gitmesin diye. Sen pamuk koymuşsun. Pamuk zaten
Buradan aldığım ayakkabıcıya sesleniyorum. Hani bu rahattı. Gerçi rahat ayakkabı lafım yok ama çıkıyor.
çok rahat ama değil mi bu sefer de?
Ne güzel şarkıyla karşılıyorsun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ay çok heyecanlandım. Kanki. YouTube kanalında mıyız? Ona göre konuşmam lazım.
Evet.
Kankim. Fenomen yenge takip edin.
<laughs>
Evet, beni linçleyenler. Bakın nasıl olmuşum. Ay düştüm diyorum. Ne haber? İyi kanka sen? Beni linçleyenler bakın. Hoş geldin kanki, nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Tamam, e, konuşma yap.
Şimdi konuşayım mı? Linçleyenleri göstereyim. Bakın adeta Barbie.
Mesela doğdun, eline ne geçti? <laughs>
Benim gibi fenomen yenge doğdu. Daha ne istiyorsun?
Boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Fanlarına fotoğraf çekiyorlar.
Çıkar bari. Ben gene böyle duruyormuşum. Ha, evet aşkım, evet görsünler. Evet, tuvalete mi gidiyor gene? Gene tuvalete gidiyor, görün arkadaşlar. Hadi ya, YouTube'a devam ediyor muyuz kanka?
Orada. Kamera burada.
Akşam gidiyor muyuz? Akşam gidiyor muyuz?
He. Leech is coming.
Kanka saçımdaki nasıl olmuş mu?
Bir çakmak ya da ver hemen. Ben buldum çakmak.
Çatlatın ağzımın ağzı bir kalp Çağırdı tütünü çakmaya. Başladı kabusum sil baştan.
Belki yaksana tutuyorsun kanka orada. Neredesin kanka ya?
Kimler kimler var.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk.
Çok sıcak.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Hangisine bakacağız şimdi? Hepsinde kamera var.
Kalbime ver geri boşluklar.
Bir baba geldi.
Hadi bebeğim. Hadi. Şunları da yapmadınız lan. Hadi hadi. Hadi gel birlikte üfleyelim. Hadi birlikte üfleyelim. Bu ne be? Ne yapıyorsun be? Kanka bu ne? Girmiyorum.
Yo onu direkt ağzına.
Ağzına mı alayım kanka?
Üfle üfle.
Bitti
Sana bir iki.
Hadi.
Elinle elinle bastır.
Ay,
Ay.
Ay. Yaklaştır YouTube'a konuşayım.
Ya ne YouTube'u?
YouTube burada, YouTube burada.
Hadi YouTube'a çıkıyor.
Instagram'da on beş saniye mi
Fotoğraf fotoğraf.
YouTube orada, YouTube.
Evet linkçiler. Gördünüz mü?
Hepsi burada.
Aa ben Aa, ben daha yeni video başladım sandım.
Oğlum bu alışmış artık. Bu hep mora mora.
Evet arkadaşlar.
Tabii bende iş var mı?
El salla belki gelmiş Allah'ın cezası ben.
Oğlum madem video çekiyordun bana niye haber verdin? Ben poz veriyorum burada.
Allah.
Özgüvenim tamam.
Ben Kadir Can Turan.
Turan dinle, çareme çare olamadı çare, çarenin kendine çaresi yok. Yok yok en baştan hataydı, yollarıma kilitler
Anlattım yokluğunu, bilmem ki kaç gece.
beş lira takma ya, beş lira çok ucuz ya. Zaten TikTok'ta beş liralık para kazanıyorum.
Hoş geldin yazım. Abi oynasan keşke.
Ay tamam be. Hadi.
Ölürüm sana bir şey olsa, ömrümden ömür girecek. La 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 la. Oo, kayınvalidem beş.
Evet. Kadir halay çekecek halimiz yok burada.
Hadi. Belki uyanırız bir sahilde, konuşma, uzat ellerini sakince.
Ay!
Anlatayım en basit tabirle, aşk sanki kalbim.
Gel. Ben bir saat.
Bir dakika dur dur, bir dur bir dur.
Şunu da söyleyeyim bari, söylemeyeyim mi? Tamam.
Geri bekle. Evet arkadaşlar, sevgilime hediye aldım ama dünyanın en komik hediyesini aldım. Bakın tepkisini merak ediyorum, ne olacak?
Önce ben taksaydım.
Aç bak, aç değil. Bu ne be?
Açayım mı?
Aç.
Kadir çok korkuyorum.
Dikkat et ama çok komik bir tişört aldım. Üstüne yazı yazıyor.
Allah! Sıçtık. Ay pardon.
Ben açayım ben açayım.
Dur dur ben şimdi sen kötü açarsın şimdi. Hazır mıyız?
Ama şimdi şöyle yapalım, bekle bekle. Ben çıkartayım. Bak bak, hazır mısın? Gözü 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 gözü.
Tahmin ettiğim şeyi yapma lütfen.
Ne?
Ay dur dur tahmin ettiğim şeyi çıkar.
Ne? Ahmet'in şey ne?
Boş ver söyleyeceğim sonra.
Arkanı dön, ben çıkartayım öyle bak. Tamam mı? Bekle dur.
Tahmin ettiğim şeyi mi yapmış?
Bak.
Oha.
Bak bir. Bak.
Çok iyi be. Ne yaptı ki? Çok iyi lan.
<laughs> Bekliyor muydun?
Ay dur ağlayacağım şu an. Ay vallahi ağlayacağım.
Bekliyor muydun bunu?
Ya.
<laughs> Tabii kimse bilmiyor ama ne olduğunu.
Ya dur dur dur. Yani.
Bu hemen bu elbisenin hikayesini anlat.
Ben bu elbiseyi aldık ama aklım bundaydı. Uyuyamamıştım.
Ben iki gün gittim, Taksim kapalıydı. Taksim kapalı değil de yani han kapalıydı. Sonra aldım bunu.
Ya. Aa, aa, çok mutlu oldum şu an.
Artık gel bir dene. Dene iki dakika.
Ya hayır saçmalama, ne denemesi ya?
Ha şimdi dene iki dakika şurada.
Ha, oh.
Tamam son dene bari.
Ay biraz sarılıyorum, çok mutlu oldum.
Evet aşkımızdan geldik.
Ayakkabı çıkıyor ayağımdan. Şimdi giyeceğim. Sandalet. Bu elbisenin altına.
Sandalet aldım.
Evet, bir tane alayım.
Bugün <laughs> bugün beş kere ayakkabı değiştirdim.
Evet.
Aşkım düğünde bile böyle değiştirmiyorlar. Bu kadar çok.
Doğru. Vallahi. Şuradan şöyle buyurun.
Görün kendi parası gelmiyor, TikTok'tan gelen para.
Evet. iki yüz elli gül falan mı diyor?
Aşkım ne aldın kendine? Sandalet mi aldın?
Evet.
Evet, Turan ayakkabılar vurduğu için artık. Evet. Yolculuğumuza devam ediyoruz ve şu an Taksim'deyiz. Felaket bir yoğunluk var.
Kalabalık.
Özge'ye saldırdılar fanları, hayranları. Şimdi Özge'yle Bambi'ye gidiyoruz. Özge biraz hamburger yiyecek. Kaç tane ıslak hamburger yiyeceğiz? beş, on. Aşkım sen kilo verdin. Tamam güzelsin dedik, kilo verdin dedik de. Bunlar zor verilen. Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok yorgun.
Yorgun muyum?
Evet.
Ben de yorgunum. Sipariş verdim de biraz yemek yiyelim. Sonra Özge'ni nereye götüreceğim?
Kulübe bakın. Geldiğimiz ortama bakın.
Aşkım oynamaya geldik işte, gel oyna. Böyle kaldı, niye bu kadar büyük?
Şimdi nereye? Ver yerin olur, olur. Neredesin? Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allan allan ah. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver yeri boşluklar.
Özge. Günün sonu.
Gün, gün başı çok güzeldi ama erken mi bitti?
Ama gün erken bitti. Niye böyle oldu?
Sabah ettik sabahı. Yok arkadaşlar. Evinizde oturun. Çıkmayın.
Beğenmedin kulübü.
Beni bir kulübe getirdi. Kulüpte oturuyorsun.
Ama zaten e, kulüpler yok ki. Ona bile ona bile şükretmen lazım. Sıkı, sıkıldın mı kulübü? O merdivenleri falan kısaydı.
Beş kat çıktık. Yani beş kattan sonra gördüğüm görüntü görüntü değil.
Oo.